Petrol-İş Sendikası Merkez Yönetim Kurulu, Ramazan Bayramı nedeniyle bir mesaj yayınlayarak bayramın sağlık, barış ve mutluluk getirmesi temennisinde bulundu. Bayramlar hoşgörünün, dayanışmanın, paylaşmanın ve kardeşliğin birlikte hissedildiği günlerdir. Her ne kadar ekonomik olarak zor bir dönemden geçiyor da olsak, işsizlik ve yoksulluk can yakmaya devam ediyor da olsa, zorlukları aşma azim ve kararlılığımız böylesi dönemlerde artacaktır. Ülke olarak yaşadığımız tüm sorunları aştığımız, huzurlu, mutlu, barış ve kardeşlik içinde kucaklaştığımız, insan onuruna yaraşır iş ve çalışma koşullarını yaygınlaştırdığımız yarınlar diliyor, fabrikalarda, atölyelerde, tarlalarda, işyerlerinde alın teri döken tüm çalışanlara, üyelerimize, ailelerine ve milletimize sağlık ve esenlik içinde nice bayramlar diliyoruz. Ramazan Bayramınız kutlu olsun. Petrol-İş Sendikası Merkez Yönetim Kurulu adına Genel Başkan Süleyman Akyüz.